Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ma'allezîne ettegav vellezîne hum muhsinûn. Namaz kılmak ve büyük günahları işlememek ne derece hakiki bir insanlık vazifesi, vazife-i insaniye ve ne kadar fıtri, yaratılışımıza uygun, münasip bir netice-i hilkat-ı beşeriye, beşerin yaratılmasına muvafık olduğunu görmek istersen şu temsili hikayeciye bak. Dinle. Seferberlikte, yani harp ilan edilmiş, her tarafta asker toplanıyor. Asker olmayacak kimse yok adeta. Seferberlik ilan edilmiş yani. Seferberlikte bir taburda biri muallem vazifeperver, biri öğrenen, muallem öğrenen, muallim öğretici. Muallem vazifesini çok seviyor. Öğrenen, öğrenmek isteyen, bilmediği şeyleri öğrenmek isteyen, vazifesini çok seven birisi. Diğeri acemi, nefisperver. Nefsini çok seviyor, rahatını, yemesini, içmesini düşünüyor. Nefisperver. İki asker beraber bulunuyordu. Seferberlikte bir taburda iki asker beraber bulunuyordu. Vazifeperver nefer talime ve cihada dikkat eder. Yani silah talimine, öğrenmeye, harp usullerini bilmeye, öğrenmeye çok dikkat eder. Erzak ve tayinatı hiç düşünmezdi. Rızkını ve yiyeceğini, içeceğini hiç düşünmezdi. Çünkü anlamış ki onu beslemek ve cihazatını, ona ne lazımsa onu vermek, hasta olsa hastalığını tedavi etmek, hatta indelhace yani ihtiyaca göre lokmayı ağzına koymaya kadar devletin vazifesidir. Ve onun asıl vazifesi talim ve cihattır. Onun asıl vazifesi öğrenmektir, harp etmektir. Fakat bazı erzak ve cihazat işlerinde kazan kaynatır, karavanayı yıkar getirir. Ona sorulsa ne yapıyorsun? Devletin angaryesini çekiyorum der. Demiyor nafakam için çalışıyorum. Yani bu yemek içmek, bu mutfak meseleleri devletin angaryesidir diyor. Yani ben rızkımı kazanıyorum, nafakam için çalışıyorum demiyor. Bu diyor zaten devletin işi, işte bu da angarya, fazladan bir iş diyor. Diğer şikemperver yani midesini düşünen, işkembesini düşünen, yemek tiryakisi yani, acemi nefer ise talime ve harbe dikkat etmezdi. O acemi nefer talime, öğrenmeye ve harbe dikkat etmezdi.
O devlet işidir, bana ne derdi. Daim nafakasını, yemesini, içmesini düşünür, onun peşine dolaşır, taburu terk eder, çarşıya gider, alışveriş ederdi. Bir gün o öğrenici muallem arkadaşı ona dedi: Birader, yani kardeşim, asıl vazifen talim ve muharebedir. Öğrenmektir ve harp etmektir senin asıl vazifen. Sen onun için buraya getirilmişsin. Padişaha, reisimize, başkanımıza, yani devlet reisimize itimat et. O seni aç bırakmaz. O onun vazifesidir. Hem sen aciz ve fakirsin. Her yerde kendini beslettiremezsin. Hem mücahede ve seferberlik zamanıdır. Cihat zamanıdır. Harp zamanıdır. Hem sana asidir, isyan etmiş, askerliği kabul etmemiş derler, ceza verirler. Evet, iki vazife peşimizde görünüyor. İki vazife, iki iş bize, bizim esas vazifemiz, esas görevimiz. Biri padişahın vazifesidir, devletin vazifesidir. Bazen biz onun angaryesini çekeriz ki bizi beslemektir. Bizi beslemek demek ki devletin vazifesidir. Padişahın vazifesidir. Diğeri bizim vazifemiz. Padişah bize teshilat ile yardım eder, kolaylaştırarak padişah bize yardım eder, devlet bize yardım eder ki o da nedir? Talim ve harp. Harp etmek ve harp usullerini öğrenmek. Acaba o yemek tiryakisi olan serseri nefer, o mücahit mualleme, o öğrenici mücahide kulak vermezse ne kadar tehlikede kalır anlarsın. İşte ey tembel nefsim, o dalgalı meydanı harp, harp meydanı bu dağdağalı dünya hayatıdır. Yani ağır, yorucu işleri olan dünya hayatıdır. O taburlara taksim edilen ordu ise cemiyeti beşeriyedir. Yani insan cemaatleri. Ve o tabur ise şu asrın cemaati İslamiyesidir. O tabur dediğimizde nedir? Şu asırdaki bütün Müslümanlar. O iki nefer, o iki askerden birisi feraiz-i diniyesini, yani Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de açıkça bize emrettiği farzları bilen ve işleyen ve kebairi, hususan büyük günahları terk ve günahları işlememek için nefis ve şeytanla mücadele eden müttaki Müslümandır. Yani günahlardan bütün kuvvetiyle, şiddetiyle kaçan Müslüman, müttaki Müslümandır.
Diğeri Rezzak-ı Hakiki'yi ittiham etmek derecesinde. Yani bütün bize rızkımızı veren, yeryüzünü bir nimet sofrası yapan Cenab-ı Hakk'ı hiçe saymak derecesinde derd maişete dalıp feraizi farzları terk ve maişet yolunda rast gelen günahları işleyen fasık-ı hasirdir. Yani çok zarar eden günahkar insandır. Ve o talim ve talimat ise başta namaz, ibadettir. O talim ve talimat dediğimiz ibadettir. Ve o harp ise nefis ve heva, cin ve ins ve şeytanlara karşı mücadele edip günahlardan ve ahlak-ı rezileden, kötü, fena ahlaktan, kalp ve ruhunu helaket-i ebediyeden kurtarmaktır. Kalp ve ruhunu felakete gitmekten kurtarmaktır. Ve o iki vazife ise birisi hayatı verip beslemektir. Bu iki vazifeden birisi neydi? Devlete, padişaha ait. Neydi? Bu hayatı verip beslemek. Diğeri hayatı verene ve besleyene perestiş edip yalvarmak. Yani ona ibadet edip yalvarmak. Ona tevekkül edip emniyet etmek. Onu vekil bilip o hayatı madem ki vermiştir, o hayatı devam ettirecek de, rızkını verecek de odur. Evet, en parlak bir mucize-i sanat-ı samadaniye, yani hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, herkesin ona muhtaç olduğu Allah'ın sanatı, mucizesi, en parlak bir mucize-i sanat-ı samadaniye, bir harika-i hikmet Rabbaniye olan hayatı, yani Cenab-ı Hakk'ın harika hikmetiyle meydana gelen bu hayat, kim tarafından verilmişse, kim yapmış ise rızıkla o hayatı besleyen ve onu devam ettiren de odur. Ondan başka olmaz. Delil mi istersin? En zayıf, en aptal hayvan en iyi beslenir. Meyve kurtları ve balıklar gibi. En aciz, en nazik mahluk, en iyi rızkı o yer. Çocuklar ve yavrular gibi. Evet. Vasıtayı rızkı helal. Yani helal kazancın vasıtası iktidar ve ihtiyar ile olmadığını, yani güçle, kuvvetle, iktidar sahibi olmakla olmadığını, belki aciz ve zaaf ile olduğunu anlamak için balıklar ile tilkileri, yavrular ile canavarları, ağaçlar ile hayvanları muvazene etmek, karşılaştırmak kafidir.
Demek derdi maişet için, maişet derdi için, gıdası için namazını terk eden o nefere, o askere benzer ki talimi siperini bırakıp çarşıda dilencilik eder. Fakat namazını kıldıktan sonra Cenab-ı Rezzak-ı Kerim'in rahmetinin mutfağından tayinatını aramak, yani onun rızkını aramak, başkalara bar olmamak, yük olmamak için bizzat gitmek güzeldir. Rızkı için çalışmak da mertliktir. O dahi bir ibadettir. Allah'a itaat etmek, farzlarını yerine getirmek şartıyla. Hem insan ibadet için halk olunduğunu fıtratı ve cihazat-ı maneviyesi gösteriyor. Manevi cihazları, organları ve ibadet için yaratıldığını, yani bütün vücudunun haleti gösteriyor. Zira hayat-ı dünyeviyesine lazım olan, dünya hayatımıza lazım olan amel ve iktidar cihetinde yapılacak iş ve güç cihetinde en edna bir serçe kuşuna yetişmez. Fakat hayat-ı maneviye ve uhreviyesine lazım olan ilim ve iftihar ile tazarru ve ibadet cihetinde hayvanatın sultanı ve kumandanı hükmündedir. Demek, ey nefsim, eğer hayat-ı dünyeviyeyi gaye-i maksat yapsan, dünya hayatını esas gaye yapsan ve ona daim çalışsan, en edna bir serçe kuşunun bir neferi hükmünde olursun. Yani serçe kuşu kadar dünyada gezip rahat edip dolaşamaz. Eğer hayat-ı uhreviyeyi gayeyi maksat yapsan, yani Allah rızasını düşünerek ebedi hayatını esas gaye yapsan ve şu hayatı dahi ona vesile ve mezra etsen, yani dünyayı